Kesişim birleşimle ilgili sorular çözüyorduk arkadaşlar. Bu tarz sorular genelde sıkıntılı. O yüzden anlatma ihtiyacı kaydedelim bunu. A12, B9 elemandan oluşuyor. A birleşim B en çok kaçtır? Şimdi dikkat ederseniz kümelerin kesişimiyle ilgili bir şey söylememiş. Ben o yüzden en çok yapmak için kümeleri ayrı ayrı seçerim. Kesişimlerini sıfır elemanla alırım. Neden? Çünkü burada hiçbir eleman olmazsa bunun 12 elemanı, bunun 9 elemanı birleşim esnasında A birleşim B en çok dediği için, bunun en çok olması için araya hiçbir eleman almadım. O yüzden cevap 21'dir diyebiliriz. Bakın hatırlarsanız şöyle bir formül vardı. A birleşim B, A'nın eleman sayısı, B'nin eleman sayısı, kesişimin eleman sayısı. S, A kesişim B olacaktı. Ben burayı sıfır elemanlı kabul ettim. O zaman A'nın elemanları 12 tane, B'ninki 9 tane, sıfırı ekledim. Hiç burada eleman bırakmadım. Bu maksimuma ulaştı. Bunun minimumunu sorsaydı A birleşim B en çok, en az. Burada en çok, en azı sorsaydı
Yani küçük küçük olanın en fazla alacağız işte. Küçük
12 değil.
B kümesini alt küme olarak seçerdim.
olanın hepsi ortak kümeye girecek.
Yani B'nin bütün elemanlarını buraya atardım.
Edirne olurdu hocam.
Üçünü buraya atardım. Cevap 12 olurdu. A gerçekten 12 elemanlı, B 9 elemanlı. Kesişimin eleman sayısını arttırarak toplamı küçültmüş oluyorum. Toplamı küçültmek için kesişimi çıkardığım şeyi maksimum seçiyorum. Şimdi onunla ilgili sorular da var zaten. Bunları ben anlatacağım. İkinci soru en az. Bakın biraz önce söylediğimiz gibi en az demiş. Birleşim en az olsun istiyorsak B kümesinin 9 elemanını A'nın şuraya A diyelim. Buraya da B kümesi diyelim. B'nin 9 elemanını buraya alırız. Dışarıda da 3 eleman bırakırız. Böylelikle A'nın 12 elemanı, B'nin 9 elemanı olmuş oldu. Ve birleşim minimum duruma düştü. 12 yazacağız arkadaşlar. Bu tür sorulara başlangıç olarak şöyle seçeriz. A kesişim B diyeceğiz. En az yapmak istiyorsak B'nin bütün elemanlarını buraya alıp şuraya da 12'yi yerleştiririz. Otomatikman B alt küme A olmuş oluyor. Yani yerleştireceğiz kafamızda. Evet. Ben anlatacağım. El kaldıran arkadaşlar var. Bir şu bölüm otursun, ondan sonra sizlere söz hakkı vereceğim arkadaşlar. A'nın 12 elemanı var. B'nin 9 elemanı var. Kesişimleri boştan farklı. Kesişimleri boştan farklı demek, kesişimin içerisine eleman alacağım. Ya çok alacağım ya az alacağım. Şimdi bunu en çok yapmak istiyorum. Yani buranın toplamını arttırmak istiyorum. O yüzden kesişimine bir tane elemanı atarım hemen.
Mecburen en az duruma attım. Kesişimde eleman mutlaka olmalı diyor. Toplamı çok yapmak için buraya en küçük değeri 1'i atarım. B'nin eleman sayısı 9'du. Dolayısıyla dışarıya yani sadece B'de bulunan 8 eleman. 12 idi. Burada da 11 eleman oldu. Dolayısıyla ne olacak? A birleşim B en üst duruma çıkmış olacak. 12. Toplamda cevap 20 olacaktır. Evet. Burada ne yapıyoruz? Bakın A'nın 12, B'nin 9, C'nin 7 elemanı var ve kesişimleri boştan farklı diyor. En az diyor. O zaman üçünün ortak noktasında bir eleman bırakacağım. A, B, C. Şimdi kesişimleri boştan farklı demek mutlaka bir eleman olacak. Oraya mecburen bir tane elemanı atıyoruz. Buraya bir tane eleman attık. Peki. A'nın 12 elemanı, B'nin, şimdi o zaman bir eleman burada olsun. Sadece A'da bulunan 11 eleman. B'nin 9 elemanı vardı. Birini buraya verdik. Burası 8. Buraya da 6 kalmış oldu. Bunların toplamını alacağız. Toplarsanız 19, 20, 26 cevap Denizli diyeceğiz. En çok. Peki bunun yanına mesela A ile B'nin kesişimi boştan farklı demiş. Zaten biri buraya atarak A ile B'nin kesişimini boştan farklı da kıldık. Yani ayrıyeten bir şeyler eklerlerse de tedbirimizi alacağız. <clears throat> A'nın alt küme sayısı 64. Şimdi A kümesinin eleman sayısı dolayısıyla 2'nin kaçıncı kuvveti 64'tür?
6.
6.
6, 64. Dolayısıyla bunun 6 tane elemanı var. A kesişim B'nin kendisi hariç alt kümelerin sayısı, yani öz alt küme sayısı. Biliyorsunuz ki 2 üzeri n eksi 1 öz alt küme sayısını veriyor bir kümenin. Bu 7'ye eşitmiş. 2 üzeri n 8, n buradan 3. Yani kesişimleri S, A kesişim B 3 olacak. Birleşimin eleman sayısı ise A birleşim B'nin eleman sayısı 14. Dolayısıyla B'nin elemanları buradan çok net bulunabilir. Biraz önce çözmüştük. Var mı bunu cevaplamak isteyen? Buradan ötesine. Evet Yağmur, dinliyorum.
Hocam zaten bütün değerleri bulduk. Şimdi formülü uygulayacağız sadece. SA birleşim B eşittir.
Yazıyorum sana. A birleşimi.
SA artı SB eksi
Evet.
Ondan sonra yerlerine koyacağız sadece. Yani 14 eşittir 3, 6 artı A, bir dakika, 6 artı SB eksi 3 yapacağız.
Evet. SP ne çıkıyor buradan?
11.
Teşekkür ederim. Formülü uygulayarak çözdük. İsterseniz Venn şemasına da yerleştirebiliriz, değil mi? Kesişime 3 eleman. A'nın 6 elemanı var. O zaman burası 3. Toplam 14 eleman var. 6'sı buraya gitti. Buraya 8 eleman kalacak. Dolayısıyla B'nin içerisinde 11 eleman oluyor. İster Venn şeması, ister formülle çözebilirsiniz. Evet, sıradaki soruyu anlatayım. Herkes bir okusun. 3A, 6, A kesişim B, 4B olduğunu ve birleşimi 45 olduğuna göre A kesişim B kümesinin kaç alt kümesi vardır? Şimdi böyle sorularda 3'ün, 6'nın ve 4'ün en küçük ortak katını alırız demiştik. Ekok 3, 6 ve 4. En küçük ortak katı kaç yapıyor?
12.
12.
12. Gelin bu ifadeye 12 kat diyelim. Dolayısıyla A, A kesişim B ve B'yi K cinsinden bulabiliyoruz. Bulalım. 3 ile neyi çarparsam 12 kat yapar? 4 kat. 6 ile neyi çarparsam 12 kat yapar? 2 kat. Ya da her tarafı 4'e böldüm. 3 kat. Burası da 45. Hemen bir Venn şeması alıyorum. A, B. Kesişimlerine 2 kat atıyoruz. Şimdi toplamda diğerleri ne? A 4 kat olmalı. 2 katını buraya verdi. Buraya 2 kat kalacak. B 3 kat olmalı. 2 katını buraya verdi. Burası kat. Ve toplam A birleşim B, bunların hepsinin toplamı 5 kat eşittir 45. K buradan 9. Kesişim kümesini sormuş. Burası 2 kat 18. Alt küme sayısı 18 elemanlı bir kümenin alt küme sayısı 2 üzeri 18. Dolayısıyla cevabımız C olacaktır arkadaşlar. Evet, sormak istediğiniz bir soru var mı burada? Atama yaparak.
Hocam 2 2K A kesişim B'nin şeyini alt kümesini sorduğu için değil mi?
Buyurun. Evet.
Yani A kesişim B 2K olduğundan dolayı.
2K 18. Evet, kesişim kümesinin eleman sayısı 18. Bunun alt küme sayısını sorduğu için 2 üzeri 18.
Evet, yine böyle bir orantı problemi. Eşittir K dediğimiz zaman A birleşim B içler dışlar çarpımıyla 7 kat. A'nın eleman sayısı 4 kat. B'nin eleman sayısı 5 kat. Kesişimlerinde 6 eleman var. B kümesinin kaç tane özel kümesi vardır? İster formülle, isterseniz çizerek yapalım. Fark etmeyecek. Bu sefer de çizelim arkadaşlar. Hemen burada aslında şekiller vardı. Kümeyi çizdik. Peki. A, B. Dikkat ederseniz A kesişim B, değil mi? Pardon, A birleşim B 7 kat. Burası kesişimlerinde 6 eleman var. A'nın eleman sayısı 4 kattı. 6'sı burada. Burası 4K eksi 6. B'nin elemanlar içerisinde 5K. O zaman burası 5K eksi 6. Birleşimini vermiş 7K. Toplayalım. Topladığımızda bakın 4K eksi 6 artı 6 artı 5K eksi 6 eşittir. Toplamda 7K olacaktır. 6'lar birbirini götürüyor. 9K eksi 6 eşittir 7K. Bunu bu tarafa atalım. Bunu bu tarafa. 2K 6. K buradan 3 çıkıyor. Ne istiyor bizden? B kümesi. B kümesi, bunu yerine yazacak olursam S, B 15. 15 elemanlı bir kümenin kaç tane öz alt kümesi vardır? Dediğim zaman 2 üzeri 15 eksi
215 eksi 1.
Eksi 1.
cevap Bursa diyeceğiz arkadaşlar. Kesişim birleşimle ilgili